Selamlar sevgili arkadaşlar. Ayaklanmanın ardından değişik bir savaş içerisindeyiz. 3. bölümde karşınızdayız. İnşallah yeneceğiz. İstediğimizi kabul ettiremiyoruz şu anda ama olsun. Ettirmeye çalışacağız. Umarım başarılı oluruz diye düşünüyorum. Sizler de bir videoyu beğenirseniz, bir de abone değilseniz aboneliğinizi alırız. Hepinize şimdiden teşekkürler. Biz de ne yapalım, evlenelim ya. Oğlum ne kadar çocuğum olmuş la.
Bende de öyle. Yığın.
Ordu çıkartabiliyorum. Çıkartayım mı?
Çıkartabiliyorsan çıkart.
Çıkarttım.
Benim manpower az diye şey yapamıyorum şu an.
Benim manpower 194.
Benim de 168. Sıkıntı yok, kazanacağız hocam bu savaş. Halledeceğiz. Sıkıntı yok.
Bura kimin? Başkentini mi alsaydık?
Savaştığımız adamlara bakıyorum. Başkentini aldık, dağıttık orayı. 39 alıyoruz işte. Bir de bunun başkentini de alacağız şimdi.
Hayır, bu adamlar neden savaşıyoruz? Ben onu anlamadım.
Bu vasallar işte Hazar'ın. Müttefikleri, vasalları.
Vay arkadaş, biz vassallı mı yağmalıyormuşuz sabahtan beri? <laughs> Vay anasını bebeyler. Ordu geliyor, ordu geliyor. Alo.
Hocam yapacak bir şey yok. Senin de toprağa girip gelip çıkacaklar.
<laughs> Ya ulan bana oldu ya.
Hocam kaçak dövüş yapacağız. Yapacak bir şey var mı?
Yok, bakacağız. Kabul etmiyor ya. Ne zaman eder ki?
Bilmiyorum. Ordularını parça parça indirmemiz lazım.
Şu bini indirek, şu bini indirek.
Uzaklaşsın biraz. 4000 yakın. Hah, geliyor. Hocam benim yüzümü dağıttılar. Disfigüret oldum. Ölebilirim. <laughs> Ağır yaralandım savaşta.
Ölürseniz ölün ya. Lan ben de savaştayım anasını satayım.
Vallahi yapacak bir şey yok.
O zaman Commander alalım.
Commander aldım. Nereye gitti Commander anasını satayım ya.
Niye %86 geriye düştük lan? Azov %41 etkiliyor anasını.
Oğlum daha yeni öndeydik.
Geri öne geçeceğiz Azov'u alınca da.
Nasıl isim ya?
Azov çok etkiliyor. Niye bilmiyorum.
Başkentim ya ondan herhalde.
Senin çocukları esir almış hocam.
Ana hepsi gitmiş lan. Eşim hepsi gitmiş hepsi. Alo.
Onlara geri almamız lazım. Bağımsızlık para ver onlara geri kurtar.
Nasıl ya?
Azov'u alınca şey olmuş. Esir etmiş.
Nasıl para vereceğiz? Nasıl?
Hocam gel dalak 4000'e ya. En fazla yeniliriz. Öcümüzü alalım hocam.
Alalım.
Gel lan buraya. Meydan savaşı yapalım hocam. Hadi bakalım. Hazır mıyız? Sanırım yenildik. Gidiyor. Hocam gidiyor hocam. Hocam. Hocam.
Beyaz barış mı yapayım ben?
Ya.
Beyaz barışı da kabul etmiyor. Sıçtık. Sıçtık sıçtık. Sıçtık.
Bir şey olmaz hocam. %30'dayız hala. Geri kazandık Azov'u. Ordu ordu. Aa, paralı asker alak anasını. 1006 paralı asker alacak para yok ki. Dindarlıklarını.
Benim paralı askerim yok ya.
Alabildiğim ordu sayısına bak ya.
Ha pardon.
Hocam geri gidiyorum 4153 orduyla. Şu 3600 sen misin? Bekle, bekle, hareket et. Ah, daldı sana ya.
Gel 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 gel. Ordu çıkartıyorum.
Gittim hocam, yetiştim. Ha, iyi. Birleşirsek bunu temizleriz hocam.
Dur şu ordu da gelsin öyle gidek bence abi. Şu toplansın da. Para eksiye girdi ama olsun.
Hocam birleş. Bu sefere yedik onu hocam.
Ben kendimi atadım anasını orduya. Sıçarım lan. Şu 2500 şu 2500 nereye gitti lan ha?
Benim yüzüm dağıldı hocam. Maske takıyorum artık. Kaçıyor.
Abi hepsini nasıl kurtaracağım ben hapishaneden?
Sıkıntı yok. Gelirler savaş barış yapınca da.
Okey.
Başkentini alacağız. Biz de onunkileri kaçıracağız.
Bizim yine başkent gidecek gibi gözüküyor. Hadi ya.
Hocam biz 8000 değil miydik? Niye 4000'e düştük benim?
Şu an 7196'yız abi. Manpower'ım bilmiyorum, bir şeyler oluyor da.
Artı 87'yiz hocam. Hızlıca şu toprağını da ele geçirek.
Bir dakika.
Dur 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 bozma.
Bir dakika, oyunu durdurdum. Oyunu durdurdum. Kabul ediyorum diye bakıyorum. Tamam devam. Abi bence ordusunu
Hocam bir dur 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 dur. 12 tane esir aldım vallahi ben de.
durdurdum. Kes anasını satayım.
Aa ben de onun çocuklarını aldım. O hep çocuk lan. Bir saniye hocam.
Sen de abi.
Adamlarını hep aldık da neyse. Dal.
Başlattım. Nasıl bir bağımsızlık beldesidir ya.
Kazanacağız hocam, az kaldı.
Para kötü ya, para. Hala kabul etmiyor. Daha ne kadar olabilir kabul etmesi için ya? Abi geliyor. Alırsak yendik.
Yapacak bir şey yok. Alırsak kazanırız zaten.
Bir dakika, bir dakika.
Biz de ona gidek.
%92 iken bir deneyeceğim. Ne? Yok. Niye hareket ettin ki? Olduğumuz yerde daha iyi değil mi? Abi beyaz barış yapayım mı?
Bence zorlayak ya.
İyi.
Ya bizim ordunun şeyi, manpower'ımız çok az ya. Manpower'ımız gidiyor.
Oğlum benim ordu nereye gitti? Ta Rusya'ya gitti anasını satayım ya. Ah be.
Hocam alacağız alacağız.
Hayallerimiz vardı lan.
Abi bir alliance daha yaptım. Bulgarlar.
Bir sürü kişi esir aldım anasını. Bu ne yapacağım bu kadar esiri?
Abi Bulgarları alliance yaptım illa. Lan yanlış savaşa girdik anasını satayım. Sırp savaşına girdik.
Ne oldu?
Bulgarlarla müttefik oldum da Sırp savaşına girdik ya.
Sen girmişsin, ben girmedim.
Evet ben girdim yani. Niye girdim bilmiyorum ya.
Hocam %100 şu an. Dur dur. Dene bir.
Ha hapse almışız adamı. Yes diyorum. Gönderiyorum, kabul ediyor.
Yes de.
Oh shit guys. Hapse kim aldı?
Kralı yakalamışız ondan.
Evet evet.
Hocam şu bizim oğlanları evlendirelim.
Abi tamam.
Çocukları.
Hadi bismillah. Ben bir bayağıdır savaşmayacağım. Benim şeyler geldi mi? Hepsi hapiste ha. Çocuklar gitti gitti.
Gelir gelir. Paralarını öde. Teklif et. Yakalayan adama bas.
Kim yakalamış ki? Nereden görüyorum?
Hapishane simgesine tıkla. Çocuğun üstündeki.
Evet.
Oradan görünüyor.
Oğlum param yok ki. 110 yanlış yapmıyorsam
Bende de 80 altın var.
110 istiyor abi bir tanesine.
Şey o veliahtın falan mı?
Hepsine 110 istiyor. Sıçarım anasını. Evlendiriyorum. Bizim oğlanı. Orduya bak, hiç kalmadı anasını. Para nasıl yükselecek?
Hı?
Para diyorum, ekonomi bok. Böyle bakayım kız var mı, kız kız kız. Güzel ya. Hocam şurada Fink karakterden ne yapıyoruz demiştin. Sen nasıl çağırıyoruz demiştin.
O Badiyah yakalamış hocam çoğunu. Khazar kralı.
Tam param veremiyorum.
Herhalde hepsine mi veriyorsun acaba 100 altın?
110 çok ya.
Hocam benim tipimi gördün mü?
Yok hocam bir şey oldu da.
Yüzümü parçaladılar, o yüzden maske takıyorum.
Aa bizim kadın öldü ya hanım.
Ölsün hocam, boş ver.
İyi tipe bak. Hocam biriyle evlenmem lazım benim acil. Bekle kendimi evlendiriyorum. Zehra. Ne yapalım yani, evleneceğiz. Hocam şu Fint karakterden nasıl çağırıyorduk ya kendi sarayımıza?
Invite var orada.
Bu oyunda gemi var mıydı ya?
Var. Yağma için gerekiyor aslında da. Sınırın olmadığı yerleri yağmalarsan parayı getiremiyorsun ülkene.
Param eksi 155.
Hocam ben gideceğim büyük bir ihtimal.
Param eksi 155 ya.
Hem kilolu oldum. Malayız oldum. Malayız.
Hocam siz boku yediniz gibi.
<laughs> Hocam ölüyorum. Göğüs ağrılarım başladı.
<laughs> Kalp krizi yakındır hocam. Aa bunu yanlış yapmışım.
Hocam kanser oldum hocam.
Hayda. 7 yaşında.
Kendimi aldım ya. Çağır anasını satayım. Herkese çağır. Güzel.
Hocam param eksi.
Hocam eksi 148 bizim para. Bitti para, bitti bizim. Yağma yapalım ha.
Eksi 157. Yağma da yapamıyorum.
Niye yağma yapamıyoruz ya? Bittik hocam, bittik. Bittik bittik. Ama yine de özgürlüğümüzü aldık. Harbiden özgürlüğümüze kavuştuk.
Hocam kendime bir kılıç yaptırdım. Param bitti. Aile yadigarı yaptırdım.
Benim bir tane derebeyim var. Ha hocam sizinle ittifaklığımız mı bitti yoksa?
Olabilir.
Yo.
Depresyona da girdim hocam. Kanser olduktan sonra iyice göt olduk. <laughs>
16 yaşına gelince yavaş yavaş çıkıyorlar.
Aynen hocam.
Hanım aldım ya kendime.
Hocam sizin oğlan Turgut'la
18 yaşında. Buradan yine hanımlara bakalım arkadaşlar. Önemli. Bunlar ölmüş. Ölüme yakın. Kendimize alalım bir tane hanım ya. 38 yaşında. Geç. Bir tane de çocuğu var. Olmaz.
hocam az ölecek gibiyim.
Hocam ben bir savaştayım ama yani çözemedim.
Hocam benim sanki kaşımın üstünde biraz kanlar falan akıyor.
Lan benim yüzüm yok yüzüm.
Hocam siz yüzsüz adamsınız.
<laughs>
Ne olabilir yani böyle şeyler? Çocuk doğurmuyoruz ya. Ah Sevilay ah, neredesin kızım ya? Öldü ya. Kadın öldü anasını satayım. 43 yaşında çocuk doğururken öldü herhalde ya.
Parayı biraz toparladık. Eksi 100 oldu.
Ben de esir satıyorum hocam. Bir tane esirim var. Yağma da yapamıyoruz ki.
Esir dalamadık ki satalım.
Vallahi ya. Erkekleri full savaşçı yetiştiriyorum ya. Ben daha ne yapayım? Şunun hızını arttırsana. Savaşta değiliz ya abi. Hı, daha iyi.
Yetişemiyorum hocam.
Bir şey yapıyorsan azalt canım, sıkıntı yok. Ben hiçbir şey yapmıyorum şu anda. Güzel güzel takılıyoruz. Burada da video noktalarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer önemli bir gelişme olursa açarız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Aynı zamanda açıklamada bulunan linkten Discord'umuza katılabilir ve ayrıcalıklardan yararlanmak istiyorsanız katılımıza üye olabilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde, videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.